İnternet haberciliğinde birkaç farklı yöntemle haber üretiliyor. İletişim araçlarına göre haberin içeriği ve kullanılan dil daima farklılık gösterir. Her birine göre belirlenmiş haber yazmayla ilgili kurallar ve teknikleri var. Günümüzde internet kullanıcıları geleneksel habercilik dışındaki yöntemleri daha çabuk kabulleniyor. İnternet haber yazım teknikleri nelerdir? Ters piramit tekniği. Web'de yer alan haberlerde ters piramit tekniği en yoğun olarak kullanılan modeldir. Haberlerde en önemli olayın en önce verilmesi ters piramit tekniği olarak tanımlanır. Oldukça eski ve günümüzde en çok tercih edilen haber yazma tekniği olduğu söylenebilir. T modeli. Bu modelde T'nin yatay çizgisiyle haberi özetler ve genelde neden olduğunu açıklar. Hedef kitlenin haberi baştan sona okumasını sağlamak için olayın sonucunu sonda vermeye gerek kalmaz. Online piramit tekniği. Web sitesinde ilk ekranda haberin önemli noktalarını kapsayan giriş paragrafı eklenen bir yazım tekniğidir. Haberin detayını vermek için ise bağlantılarla bir ya da birkaç kısma geçiş verilir. Takip eden kısımlar haberin ayrıntılarını ve arka plan enformasyonunu sunar. Doğrusal olmayan teknik. Bu teknik haber öyküsündeki unsurları belirli bir sıralama ile ara başlıklara ayırır ve sonrasında farklı web sayfalarına verir. Eklenen haberle ilgili detaylı bilgilerin bulunacağı çeşitli kaynaklara erişim bağlantıları sağlanır. Günümüzde insanlar internet üzerinden haberleri takip ediyor ve haberleri hızlı bir şekilde tüketiyor. Tam da bu sebeple her gazetenin artık bir internet sitesi bulunuyor. Bunun yanında gazeteler sosyal medya hesaplarına da sahip. Artık gazeteler okuyucuları ile interaktif ortamlarda buluşmayı seçiyor. Bu sayede etkileşim içinde haberler yapılıyor. Sanal ortamda yer almayan gazetelerin de hayatta kalma şansının oldukça düşük olduğu gözlemleniyor.